Röportaj masasından herkese merhaba. Bugün Demokrasi ve Atılım Partisi Uşak İl Başkanlığı'ndayız. DEVA Partisi Uşak İl Başkanı Sayın Yusuf Burak Erol'la birlikteyiz. Sayın Başkan, öncelikle teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sizler gibi genç arkadaşlarımızın, kıymetli arkadaşlarımızın buralarda olması, bizlerle fikir teatisinde bulunması bizleri çok mutlu ediyor. Ee, tekrar hoş geldiniz demek istiyorum.
Sağ olun. Türkiye'de artık seçime bütün gözler çevrilmiş durumda.
Evet.
Günler değil artık Türkiye yavaş yavaş saatleri saymaya başladı. Ee, önümüzde yaklaşık on beş günlük de bir süreç var. Bugünden baktığınızda ne görüyorsunuz seçim sonuçlarına?
Siyasette Türkiye'nin dinamikleri farklı. Ee, fakat biz bugün itibariyle Türkiye'de siyasetin, Uşak'ta siyasetin, Uşak'ta vatandaşın değişimi satın aldığını düşünüyoruz. Önlenemez bir Millet İttifakı'na karşı ittifakına doğru bir teveccüh artıyor. Biz inşallah bu seçimi alacağımızı düşünüyoruz. Türkiye'yi tekrar müreffeh bir hale getirip demokrasimizin güçlendiği, cumhuriyet değerlerimizin güçlendiği bir Türkiye'yi yeniden inşa etmeye hazırız. Sadece önümüzde inşallah bir on dokuz günümüz kaldı. Bu on dokuz günden sonra biraz daha sabır istiyoruz vatandaşlarımızdan. Bu on dokuz günden sonra seçimi kazandığımız ilk dakikadan itibaren bizler DEVA Partisi olarak ilk doksan dakikada, ilk doksan günde ve ilk üç yüz altmış günde özelinde DEVA Partisi, daha sonra Millet İttifakı'nın oluşturmuş olduğu iki yüz kırk üç sayfa iki bin üç yüz madde ortak mutabakat metni bizim önümüzde hazır. Ev ödevimiz, ödevimiz hazır. beş yıl boyunca ortak mutabakat metni bizim önümüzde kalacak. Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı yardımcılarımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, siyasi partinin her türlü taşradaki teşkilatları bu ortak mutabakat metnine bağlı kalarak Türkiye'yi tekrar adil, müreffeh, demokrasi değerlerine alışkın olduğu değerlere taşımak ve Cumhuriyet'in tekrar değerlerine kendimizi hazırlayacağız, çalışacağız. Biz hazırız. İnşallah sadece bir on dokuz günümüz kaldı.
Peki, bakanları dediniz de şunu soracağım.
Evet.
Bakanların listesi hazır mı? Yani bu çünkü kulislerde bazı isimler dolanıyor.
Şöyle dün genel başkanımız, evet.
Ee, doğru mu yanlış mı tartışılır ama.
Şöyle her partinin e, bakan olarak belirlediği ve masaya sunduğu bir kişi şu an itibariyle yok.
Fakat her partinin e, bürokratlar özelinde hazırlayıp masalara sunmuş olduğu veya en azından şu an için, şu an itibariyle ikili üçlü turlar, görüşmeler devam ediyor. Burada dürüstlük çerçevesinde özellikle belirtmek istiyorum. E, masadaki tüm siyasi partilerin bürokratları bizim için kıymetli. O insanlar e, Türkiye'de devlet yönetmeyi bilen insanlar. Eminim ki devlet yönetmeyi bilen insanlardır. E, dürüstlük çerçevesinde ortak mutabakat zemininde bizler bürokratlarımızı sunmaya başladık. Diğer partiler de sunmaya başladı. Bunu e, bir şekilde anlaşılacak, uzlaşılacak. Kimin listesi e, dürüstlük çerçevesinde daha öne çıkacaksa o insanlar bürokrat olacak. Biz şuna karşıyız. E, bir kişi gelecek bu ülkeyi kurtaracak, böyle bizim bir mantığımız yok. Dün e, Habertürk programındaydı Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan. Şunu söyledi. Bu sadece benim yapabileceğim bir iş değil dedi. Kendisinin e, Cumhurbaşkanı yardımcısı da ekonomi alanından özellikle sorumlu olacağı konuşuluyor ama çok e, haddimiz değil, kendisini takdir ederek dinledik. E, dedi ki bu sadece Ali Babacan'ın yapacağı bir iş değil. Sadece bir bakanın da yapabileceği bir iş değil. Mesela TÜİK Başkanı var, doğru mu? E, mesela TÜİK Başkanı'nı atayacağız. Ya da Merkez Bankası Başkanı var. Merkez Bankası Başkanı'nı atayacağız. Veyahut sadece ekonomi alanında değil. Diğer bakanlıklarında genel müdürlükler olacak, daire başkanlıkları olacak. Biz şu anda, biz ve diğer beş siyasi parti, herkes listelerini hazırlıyorlar. İnşallah Türkiye'yi tekrar düzlüğe çıkaracak listeler bu masada anlaşılarak, uzlaşarak önümüze gelecektir.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu Uşak'ta bir miting gerçekleştirdi ama miting e, iki gün geçti üzerinden hala daha Türkiye'nin gündeminde, hala daha konuşuluyor.
Evet. Evet.
Ee, bugün son olarak işte Afyon'daydı.
Evet.
Ee, neydi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu mitingde burada bu kadar çok konuşulmasını sağlayan şey?
Şimdi şöyle, Sayın on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı yardımcı adaylarımız, yardımcısı adaylarımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu da bu mitingde vardı. Bu miting şunu bize gösterdi ki toplum hakikaten değişimi satın almış. Ee, yaşımız genç ama e, kıymetli büyüklerimiz diyor ki Uşak tarihinin görmüş olduğu en kalabalık mitingdi. Cumhuriyet tarihinin görmüş olduğu en kalabalık mitingdi. Ee, şuna karşıyım ve bunu da doğru bulmuyorum. Ee, Bunu da açıkça C H P il yönetimi de deklare etmiyor. Fakat şuna karşıyım. Yani e, sadece C H P'nin bir mitingi değildi. O miting Millet İttifakı'nın mitingiydi. Millet İttifakı'nın mitingi olduğu için mütedeyyin kesim de oradaydı. Kendini solda konumlandıran insanlar da oradaydı. Kendini milliyetçi olarak konumlandıran da insanlar da onlardı. Bunlar sadece bana kalırsa artık bugünün siyasi tarihinde bir e, terimden öteye değil. Bugün bu işin sağı solu milliyetçisi Kürdü kalmadı. Lazı, Alevisi, Çerkezi kalmadı. Bugün tek istenen Türkiye'de adil, müreffeh bir Türkiye. Demokrasi değerlerini tekrar hazmetmek isteyen bir Türkiye. Cumhuriyetin değerlerini tekrar ayağa kaldırmak isteyen bir Türkiye'nin isteğiydi ve o istek fiziken o miting alanında karşılığını buldu. Ben o miting alanının karşısında inanır mısınız duygularıma hakim olamadım. Müthiş bir kalabalık, müthiş bir coşku vardı. Aynı zamanda Sayın Mansur Yavaş'ın, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun müthiş bir sahne, müthiş bir miting performansı da vardı. Bu durumlar Uşak'ta farklı bir havayı getirdi. İşte bizim AK Partili dostlarımız var. Onlarla da konuşuyoruz. Diyorlar ki siz bunu nasıl yaptınız? Biz bir şey yapmadık aslında. Biz bu birlikteliği oluşturmak istedik. Ve bu birliktelik Uşak'ta ne mutlu ki karşılık gördü. Bizi genel merkezimizden aradılar. Dediler ki kardeşim bu nasıl bir kalabalık ya? Biz dedik ki yani bu insanlar, bu vatandaş artık değişimi satın almış. Biz Millet İttifakı olarak Uşak'la karşılık bulmuşuz. Allah izin verirse genel seçimlerde ve milletvekilliği seçimlerinde bu karşılık çok yüksek ihtimalle, çok kuvvetle muhtemel kendisini sandıkta gösterecektir. Biz yaptığımız bu mitingle, vatandaşımızın bize vermiş olduğu teveccühle onurlu ve gururluyuz. İnşallah dediğim gibi bir on sekiz on dokuz günümüz kaldı. Bu işleri bitirip tekrar Türkiye'yi normalleştireceğiz.
Hı hı. Şimdi e, partinizin seçim çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, e, dokuz Nisan günü listeler açıklandı. Bizler DEVA Partisi olarak yedi Nisan saat on altı otuzda Y S K'ya verdiğimiz dilekçeyle beraber e, Demokrat Parti, e, Gelecek Partisi, DEVA Partisi, ve C H P ortak liste üzerinden, aynı zamanda bir de Saadet Partisi, çok özür dilerim unuttum. Ee, C H P listeleri üzerinden seçime girmek istedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Allah razı olsun. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Sayın on üçüncü Cumhurbaşkanımız, ben artık ona on üçüncü Cumhurbaşkanımız diyorum. Bizlere listelerin değil gönlünü açtı. Bundan iki sene önce veya üç sene önce bunu hayal edebilir miydik ya? Ee, AK Parti'de daha önce milletvekili yapmış milletvekili adaylarımız var. Ee, iki sene önce, üç sene önce bu insanların C H P'den listeye girebileceğini biz DEVA Partisi olarak hayal edemezdik. Cumhuriyet Halk Partisi de hayal edemezdi. Bize yirmi altı tane aday aday adaylık için kontenjan belirledi. Belirlendi Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Bugün itibariyle yaptığımız anketler, çalışmalar, Allah izin verirse on dört Mayıs akşamı inşallah görürüz. on yedi on sekiz tane milletvekili çıkarabilecek potansiyelimiz var.
Şimdi DEVA Partisi olarak değil mi?
DEVA Partisi'nin olarak sadece. Ee, bu on yedi on sekiz milletvekilini aldıktan sonra biz grubumuzu da kurarız. Onda da bir sıkıntı görmüyorum. Ee, tekrar belirtmek isterim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan, kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi'nden, değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nden Allah bir değil bin kere razı olsun. Türkiye'yi normalleştirmek için bir yol açtılar. Bu yol inşallah hayırlara vesile olacaktır. Bizler Uşak özelinde Cumhuriyet Halk Partisi listesinde bir adayımız bulunmuyor. Diğer siyasi partilerin de aynı şekilde. Bugün itibariyle yaptığımız çalışmalar Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek mahiyetli yaptığımız çalışmalardır. Meydanlarda beraberiz. Kahvelerde, sokaklarda, kafelerde beraberiz.
Dün bir ziyaretiniz, dün bir ziyaretiniz oldu.
Beraber çalışıyoruz. Evet.
Ee, o ziyarette ne gördünüz?
Şimdi şöyle, toplumun birinden yüzüne kadar miting de olsa, kahve ziyareti de olsa, köy ziyareti de olsa, kafe ziyareti de olsa özellikle gençlerde. Biz bu işin bittiğini düşünüyoruz. Ama temkinliyiz. Temkini elden bırakmak istemiyoruz. Yaptığımız çalışmalar şu an itibariyle bizim Cumhuriyet Halk Partisi'ne ikinci milletvekili çok rahat çıkarabileceğimizi ben görüyorum. E, fakat bu bizi tabiri caizse bir başıboşluğa, boş vermişliğe itmemesi gerekiyor. Gün geçtikçe kartopu misali, kartopu misali biz desteğimiz artarak devam ediyor. Niyetimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki milletvekili çıkarmak. Aynı zamanda Millet İttifakımızın diğer üyesi olan en büyük temennimiz İYİ Parti'ye de bir milletvekili çıkarmak. En büyük niyetimiz. Ben inşallah seçimin bu şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Bu seçim bu şekilde sonuçlanmazsa Şunu da bir Uşak olarak temenni ederim. AK Parti'de bir milletvekilini gönderecekse de bu gönderecek milletvekili bizim şu anda da zaten milletvekilimiz olan Sayın İsmail Güneş. Sayın İsmail Güneş'in de bu vatana, millete ve Uşak'a tekrar hayırlı hizmetler yapmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Nihayetinde Türkiye'de siyaset belli şekilde keskinleşmişse de bizler DEVA Partisi olarak bu keskinleşmeyi istemiyoruz. Çünkü Uşak küçük yer. Bizler aynı zamanda eş, dost, akraba ve komşuyuz. Bilirsiniz Uşak'ta herkes birbirini hemen hemen tanır veya tanımasa dahi bir eşi dostu tanır. Kalp kırmaya gerek yok. Keskinleşmeye gerek yok. Hepimiz bu vatanın evladıyız. Hepimiz Uşak'ın, Cumhuriyet'in kazanıldığı bu topraklarda beraber yaşıyoruz. Ben kim kazanırsa kazansın, Cenab-ı Allah'tan tek isteğim Uşak için hayırlı hizmetler yap- yapmasını dilerim. Bu şekilde düşünüyorum.
Peki. Ee, anket yaptırdınız mı Uşak'ta şu ana kadar? Ya da Türkiye genelindeki DEVA Partisi'nin oy durumunu da sorayım bununla beraber.
Şimdi şöyle, e, bizler DEVA Partisi olarak yaptırdığımız bir, en azından il başkanlarıyla paylaşılan bir ciddi araştırma vardı kıymetli kardeşim Aziz.
Nasıl bir tablo var?
Ee, Aziz diyebilir miyim? Aziz'cim şimdi şöyle, e, Araya Araştırma Şirketi'ne yaptırmış olduğumuz bir anket var. Araya Araştırma Şirketi'ne yaptırmış, yaptırmış olduğumuz ankette oy oranlarımızdan daha çarpıcı olan şu durum var. yüz kişiye soruluyor, doksan sekiz kişi doksan sekiz kişi bunun siyasi anket olduğunu bildiği an ankete hiç cevap vermiyor. Geri kalan yüzde ikilik kısmın yarısı, yani yüzde birlik kısım da e, soruların daha ciddiyetli olmasıyla beraber anketi tamamlamıyor, anketi yarıda bırakıp gidiyor ve sadece şu anda ölçülen anketteki çıkan partilerin oyları yüzde birlik kısım üzerinden karşılık buluyor. Şimdi ben sana sormak isterim. Üniversite öğrencisisin. Arkadaşların rahatça bir ankete cevap verebilir mi? Veremezler değil mi? Özellikle bir devlet memurluğu kadrosu düşünen arkadaşların ankete cevap verebilir mi? Veremezler, doğru mu? Daha trajikomik bir durum anlatayım mı? Benim kendi öz annemi aramışlar anket şirketi. Kadıncağız korkusundan ben AK Parti'ye oy vereceğim demiş. Yani Türkiye'deki baskı ortamı, Türkiye'deki daha ağır kelimeler kullanmak istemiyorum. Çünkü biz tekrar Türkiye'yi birleştirmek istiyoruz. Ama bir baskı ortamı var. Fikirlerin açıkça söylenemediği bir ortamda yapılan anketlerin, inanır mısın, ben çok gerçek değerlere ulaşabileceğini zannetmiyorum.
Sayın Genel Başkanımız Ağustos ayında Uşak'ı ziyaret etmişti. Şimdi anketler neticesinde bizim Uşak'ta aldığımız oy vatandaş gözünde yüzde üç dörtler civarında dillendiriliyordu. Fakat kıymetli kardeşim, Uşak'taki Ali Babacan'a, Sayın Genel Başkanımıza olan teveccühü bir görseydiniz ya derdiniz ki kardeşim bu adam en az yüzde otuz oy alacak herhalde derdiniz ya. Ben anketlerin bugün itibariyle çok büyük bir gerçeklik gösterebileceğini, seçimin dinamiklerinin farklı olması sebebiyle tam olarak ve bunu anket şirketleri de kabul ediyor işin aslı yani. Tam olarak önümüze aynı şekilde gelebileceğini zannetmiyorum. Ben her gün sokaktayım, pazardayım, kahvedeyim, gençlerle kafedeyim. Ee, bugün itibariyle ben bu seçimi kazanacağımızı düşünüyorum. Ee, Uşak listelerinde C H P'ye vereceğimiz olan, olacak destek ile beraber ikinci milletvekilliğini Cumhuriyet Halk Partisi'ni biz kazandıracağımızı düşünüyoruz. Aynı zamanda şunu da söylemek isterim, yalana riyaya gerek yok. Tüm seçmenimizi C H P'ye taşıyamıyoruz. Bu konuda kimseyi kimseye yalan söylememize gerek yok. Dürüst olmak zorundayız. Ee, ama taşıdığımız kesimle beraber dahi biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne ikinci milletvekilini Uşak'ta çıkartacağız inşallah.
Ama bu sanırım herhalde partiye özelinde değil mi? Yani Cumhurbaşkanı adaylığı özelinde de böyle bir durum var mı?
Hayır, Cumhurbaşkanlığı özelinde hiçbir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Herkes Kemal Kılıçdaroğlu'na, partimizin tabanı Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini söylüyor. Bunda hiçbir problemimiz yok.
O parti bazlı o zaman.
Ama, ama şimdi şöyle, parti bazlı maalesef ki bazen insanları ikna etmek çok zor. Ee, geçmişten gelen belli insanların hafızaları var. Ee, şunu da yapmak istemiyoruz yani elinden tutup zorla, bu bizim tarzımız değil. Biz siyaseti özgür fikirler üzerinde inşa etmek istiyoruz. O sebeple fakat getirebildiğimiz kısımla da beraber biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne Allah izin verirse ikinci milletvekilini çıkartacağız.
Anladım. Seçim güvenliği konusu.
Evet.
Uşak'ta bunu nasıl sağlayacaksınız?
Şimdi şöyle kıymetli kardeşim, seçimde sandık kurulu başkanlığı ve sandık kurulu üyelerini yazmak için son genel seçimde iller bazında ve ilçeler bazında o ilk beşe girmeniz gerekiyor parti olarak. Şimdi Uşak'ta ilk beşe girebilen partiler arasında şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti var. Saadet Partisi de var belli bölgelerde. Fakat Saadet Partisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinden girdiği için onlar da artık sandık kurulu başkanlığı ve sandık kurulu üyeleri veremiyorlar resmi olarak.
Hı hı. Ya o zaman siz ittifak bazlı bir güvenlik sağlayacaksınız.
Aynen öyle. Biz e, listeler açıklanmadan önce altı tane siyasi partinin il başkanlığı olarak Her zaman haftada bir oturduk. Sandık güvenliği için ne yapabiliriz? Bunu kararlaştırdık. Cumhuriyet Halk Partisi listeleri üzerinden, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada büyük bir gayreti ve başarısı var. Tüm sandık başında sandık kurulu üyelerimizin asili ve yedeği var şu anda. Aynı zamanda bizler de destek verdiğimiz üzere müşahitler var. Müşahitlerin de rolü çok önemli. Bazı durumlarda müşahitler itiraz edebiliyor, sandık kurulu üyeleri itiraz edemiyor. Bazı durumlarda, özel durumlarda. Biz bugün itibariyle müşahitlerimizi de yazmaya başlayıp başladık. Sandığın başına gönderiyoruz. Şu an için itibar, şu an itibariyle Uşak'ta hiçbir sandık başıboş değil kıymetli kardeşim. Uşak'ın en ücra köyüne dahil, en uzak köyüne dahil şu anda sandık güvenliği noktasında hiçbir sıkıntımız yok. Fakat diğer illeri tam olarak bilmiyorum, bilemiyorum. O konuda da inşallah gereken ihtimamı diğer il başkanlarımız gösteriyordur. Ben bugün bir oyun zayi olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu zayi olmaması için her sandığı hassasiyetle korumamız gerekiyor. Sandığı koruduğumuz gün, sandığı koruduğumuz dakika inşallah bu iş bitmiştir.
Peki son sorum şu, e, neden Kemal Kılıçdaroğlu'na ve neden Millet İttifakı'na vatandaşlar oy vermeli?
<laughs> Aslında bu konuşmamızın kısa bir özeti olacak. Türkiye iki bin ikiden iki bin on bir hatta iki bin on beş yılına kadar <clears throat> ekonomik anlamda belli refah seviyelerine ulaştı. Bunlar Türkiye'nin adalet yapısını güçlendirmesi ve demokrat yapısını, özgürlükçü yapısını güçlendirmesiyle oldu. İyi bir ekip vardı. Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımız, on ikinci Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan bu ülkeye hayırlı hizmetler de yaptı. Yapmadı değil. Fakat aynı zamanda bunları reddedersek asıl itibariyle kendimiz de reddetmiş oluruz. Buna da gerek yok. Biz bunu doğru da bulmuyoruz. Çünkü Ali Babacan da o ekibin bir parçasıydı. O ekibin köşe taşlarından biriydi. Doğru değil mi? Bizler fakat Sayın Genel Başkanımız görmüş olduğu lüzum, Türkiye'nin demokratikleşme çabası bir noktadan sonra karşılık bulmadı. Bir noktadan sonra demokratikleşme çabalarımız, insan hakları değerlerimiz gitgide maalesef ki geriye gitti. Türkiye'de iş bilen, ehliyetli ve liyakatli kadroların, ki bu cümle çok kullanılmaya başlandı. Bu cümlenin çok kullanılması değersizleşmesine de yol açıyor. Fakat bu da değersizleşse de dahi bu bir gerçek.
Bu kadroların, iş bilen kadroların, sağcı olsun, solcu olsun, hiç önemli değil. Dışlanmasıyla beraber Türkiye maalesef ki şu an için itibariyle bence bir uçurumun eşiğinde. Hatta uçuruma artık düştüğü, fakat bir taş bulup o taşa tutunup tekrar yukarı çıkmamız en büyük temennimiz. Sayın Genel Başkanımız iki bin iki yılında ekonominin başına geçtiğinde Merkez Bankası Başkanı Süreyya Serdengeçti. Merkez Bankası Başkanıydı. Kendisi sol fraksiyondan, sol görüşten gelen bir insan. Fakat onun da ağzından dinlediğimizde hiçbir şekilde Sayın Genel Başkanımızın ona baskı kurduğunu duyamazsınız. Çünkü biz Türkiye'deki ekonomi yönetiminin bağımsızlığını düşündüğümüz ve bu yönetimin bağımsızlıkla beraber iş yapabilecek seviyede olduğunu bildiğimiz için kişilerin, insanların hayat görüşüne ve in, e, siyasi görüşüne bakmadan bu ekibin bir lideriydi Sayın Genel Başkanımız. Bugün partimize ilk kuruluş aşamasında yüz bin başvuru olmuştu. Bu başvuruları tek tek değerlendirdiğimizde inanır mısın kıymetli kardeşim? Normalde dersiniz ki işte vatandaş bu parti AK Parti'den kopup gelen parti. Fakat öyle değil. yüzde otuz AK Parti, yüzde yirmi C H P'den kopanlar, diğer partilerden kopup gelenler. Bizler Türkiye'nin siyasette merkez olmak için çıkmış bir partiyiz. Ve bu partiyi kurduğumuzda işbirliği yapılmadan, mevcut sistemin gerekliliği neticesiyle işbirliği yapılmadan herhangi bir seçimin kazanılabileceğini de göremedik. Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda ve Mansur Yavaş iki bin on dokuzda yerel seçimleri nasıl kazandı? İşbirliğiyle kazandı, doğru değil mi? Yani tabiri caizse seçim referanduma, referandum şeklinde yapıldı ve kim oyunu fazlaysa o aldı. Bugün itibariyle altı siyasi parti ve altı siyasi partinin genel başkanları ve kıymetli genel başkan yardımcıları bir masanın etrafında buluştu. Dedi ki kardeşim, Türkiye'nin geçmişiyle artık uğraşmak istemiyoruz. Çünkü geçmişimizi masada açsak biz bu masada ancak kavga ederiz. Hiçbir şekilde anlaşamayız. Altı siyasi partinin genel başkanı ve altı siyasi partiden Allah bir değil bir kere razı olsun. Geçmişi konuşmadılar. Türkiye'nin ikinci yüzyılında nasıl bir işbirliği yapıp devleti tekrar nasıl ayağa kaldırırız düşündüler. Ve bunun neticesinde ortak mutabakat metnini hazırladılar. Genel başkan yardımcılarımızın liderliğinde ve genel başkanların imzalarıyla. Hepsi imzalı. Kimse sözünden dönemez orada. Dönen, masadan çıkan kendini bitirir, doğru mu? Biz buna inanıyoruz. Sözün gerekliliğine, imzanın kıymetine inanıyoruz. Bu imzanın kıymeti neticesinde kardeşim, kıymetli kardeşlerim, beş yıllık bir ev ödevimiz hazır. Planımız hazır. Projemiz hazır. iki bin üç yüz madde kıymetli kardeşim. iki bin üç yüz maddeyi beş yıl boyunca tek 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 işleyeceğiz. Ve bunun neticesinde ben Türkiye'yi tekrar demokrasi değerlerine, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine, insan haklarına, ekonominin tekrar pik yaptığı dönemlere getireceğimize inanıyorum. Ve sözlerimi bu şekilde bitirmek istiyorum. Ben Altılı Masa'nın Türkiye için yeniden bir doğuş, yeniden bir şans olduğuna inanıyorum. Cenab-ı Allah'tan Allah tüm genel başkanlara, tüm genel başkan yardımcılarına, tüm bürokratlara, tüm bakanlara, tüm taşradaki ilçe yöneticilerine, il yöneticilerine muvaffaklar diliyorum. İnşallah Türkiye'yi tekrar düzlüğe çıkaracağız.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bugün burada sizleri ağırlamaktan çok mutluyum.
Kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Çok gururluyum. Siz gibi genç kardeşlerimiz burada. Beraber fikir teatisinde bulunuyoruz. Ee, hiçbir zaman bizim görüşümüz kesin doğrudur dememek gerekiyor. Konuştukça, anlaşabildikçe inanıyorum ki en doğruyu bulacağız.
Peki, sağ olun. E, röportaj masasının bugün sonuna geliyoruz. E, yeni bir bölümde ilerleyen zamanlarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.